Kanalımda sadece senin videoları paylaşıyorum. Benim videoları telif atsanıza. Benim videolarımın nesini paylaşıyorsun ya? Bakacağım, merak ettim. Bu channel patlamış. Oğlum oyun kesitlerimi atmayın, gerisi önemli değil. Bir de böyle özel içerik namık ikindi. İşte böyle ne bileyim sorucu değişik şeyler yaptığım zaman onları da atmayın. Geri ne atıyorsunuz atın, bana ne. Ya yok telif atacağım değil. Kimisi yamyam gibi oğlum. Bir içerik yapıyorsun. Daha yayındayken adam yayınlıyor ya. Bir de alttaki yorumlara tam tav oluyorum. Elraen'den daha hızlı atıyorsun. Helal kardeşim. Bundan sonra senin abonenim, takipçinim. İkinci bölüm ne zaman gelecek? Yarrağıma bak. Biz yayındayken ben bir de sana video mu atayım? Adam orada götürüyor ekmeği. O da ona teşekkür ediyor. Elraen'den daha hızlısın, adamsın diyor. <laughs> Abi bizim bir listemiz, bir dizilimimiz var ya. Selam abi, Airsoft videosu ne zaman gelir? Hayırlısı. Şey bizim özel harekat. Doğaner abimden selam söylüyorum. Abime de selam söylüyorum. Abi ya şu an Airsoft'ta hiç bakacak vakit bulamadım. Montajer de baktım, durduramıyorum montajeri. Zengin oldu herif. Dedim alayım da %70'ine çökeyim. <laughs> %30'unu da ona veriyorum. Diyorum ki kardeşim al. Şaka yapıyorum bu arada, hiç kanalından falan bir şey aldım yok da. Atıyor şimdi, deli gibi atıyor. Benim kanaldan daha çok izleniyor abi arkadaş. Ne para kırıyordur o var ya şimdi Yüpe de girdi devreye, ağzıma sıçtılar. Bir de bir sene sonra bunlar ekipten de ayrılır. Abi ya ben işte şimdi Mercedes almaya gidiyorum da görüşürüz. Sağ ol bugüne kadar emeklerin için. Ha bir de giderler öyle. Sikim dünyanın adaletini. Yok be abi. O kadar da değil. Aylık 20 bin lira kazanıyoruz. İnşallah 100 bin lira çıkacak. Yok Yüpe'de daha bir şey yoktur da montajer götürüyordur malı. Gerçi 6 aydır kanalı kapalıydı. Şimdi oradan bilmiyorum, YouTube gelirleri arttı bu aralar. Ben de benim kendi kanalımda da gelirlerim bir tık arttı maşallah. Şeyim. Yani hesap ediyorum bazı ulan diyorum böyle harbi her videosu 4 milyon 5 milyon izlenen YouTuber'lar iyi, iyi kazanıyor. Yani eskiden bu kadar değildi, şimdi daha da arttı o işler. Allah arttırsın herkesin tabii. Abi hiç arkım yok. Bir saat önce müzisyenin DC'sine gittim. Bir sohbet odasında kameralı sohbet ettim. Bir abla ile karşılaştım. Çok sıcakkanlı ve benden 3 yaş büyük. En azından sohbet edebileceğim biri çıktı dedim. Yetkili çekti ve yaşın küçük deyip banladı. Sen kardeşim başkasının ekmeğine yağ sürmeye çalışmışsın bence. Bunun yaşla bilgisi yok. Aga be, herifin hiç arkadaşı yok. Gitmiş DC'den arkadaşlık kurmuş. Kameralı bir de hani bak. Kameralı da girmiş muhabbete. Yetkinin biri gelmiş artist banlamış çocuğu.
O yüzden kardeşim bizim Discord'a gel. Bizim Discord'da kameralı çıplak yayın yapılıyor ve Beskoklar da içinde işin. Onlar da çıplak. Bizim ortamımız çok farklı bak, takıl buralarda. <laughs> Besko düşündüm şimdi gene de. Moderatörlük yapıyor ama çıplak. Bir gün izleyeceğim. Beskak. İftira. Bir gün izleyeceğiz kardeşim. Bir gün 30-40 bin kişi yayında açacağız videonu. Amına koyayım banlanırsam da banlanırım diyeceğim. Pataküte. Oradan da başka bir platformda devam ederiz. <laughs> Ne yapalım, yapacak bir şey yok. O noktadan sonra. Nereden ulaşabilirim sana? Yayında aç abi. Yayında açacağım tabii canım. Önceden Twitch'e bildireceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar bugün özel bir etkinliğimiz var. Yüksek ihtimal sonunda banlanacağız. Bu oyunu siz de gelin izleyin diyeceğim. Bahadır 10 bin lira yollamış. Reis saygılar, seviliyorsun abi, lütfen destekle deyip bir YouTube kanalı daha yollamışlar. 11 yıllık PC'de montaj yaptım, nasıl olmuş? Desteklersen çok sevinirim. Grebede attım, abonem düştü, lütfen bak 45 saniye zaten videolar. Desteklersen sevinirim. Oğlum ne kitlemişsin ya, 70 defa desteklersen ne yapmışsın bakayım? 11 yıllık bilgisayarda mı montajladım bunları? Lan oğlum yarak çıkacak bir yerden dur. Herhalde bir şey yok. Yorumlara bakayım. Video çok güzel olmuş, eline sağlık. Ne oynuyorsun oğlum sen?
I live inside my own world of make-believe.
İyi vuruyor ha.
Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.
Böyle zıplaya zıplaya oynuyor musun sen bu oyunu? Yemin ediyorum oyunda karşıma çıksan ne söverim sana biliyor musun? Şöyle ilk defa giriyor olsam sen çıksan karşıma. Böyle şey gibi, kanguru gibi zıplaya zıplaya beni vursan. Hayal edin benim küfürleri. Aman Allah'ım, al destekledik. Arkadaşlar Kanguru Mamos'ta abone olmak isteyenler, zıplayarak adam vuruyor. Güzel edit yapmış. 11 yıllık bilgisayarıyla yapmış. Canım Beniko 25 lira yollamış. Selam abim, yayınlar kolay gelsin. Nasılsın? Yayınlara başladı 3 hafta oldu. Büyüğüm olarak senden tavsiye istiyorum. Hani müsait olunca DC falan gelebilirim. Tabii kardeşim. Saat akşam 5'te başlıyorum ben mesaiye. <laughs> Gece 12'ye kadar. Sıra sıra. Ama böyle bir kalıp cümlem var. Onunla böyle <laughs> şey ya adam. Vallahi kardeşim yani ben milyonlarca kez yayında söyledim. Seninle birebir konuşsak da yüksek ihtimal aynı şeyleri söyleyeceğim.
Bir tavsiyem yok abi. Yapın yayınınızı. Olacaksa olacak. Sadece tek dileğim var. Milletin böyle götüne girmeyin. Hani böyle aman beni bu destekler, aman şunlara yamanayım falan yaparsan olmaz. Onu yapma, öyle yapan da var. Kafanıza göre oğlum, karakteriniz neyse ona göre yürüyün. Ama yayın yapmaya devam edin. Önemli onu. Evet, en önemli şey kendin olmak, samimi olmak falan filan diye gidiyor. Abi şöyle bir edit yapmışım, bir de kötü içerik yok, izler sevinirim. Arkadaşlar yeter la. Tamam, hayırlı olsun. Yeter oğlum. Edit edit bilmediğim oyunların editini böyle izliyorum. Yeter oğlum ya. Abi çekilişe ne oldu? Şimdi çekiliş. Tukan abi öncelikle yayında acaba 8 alakalı küçük de olsa bilgi verme şansım var mı? Abi Vikings'le ilgili bir editim vardı. Oğlum bana edit yollamayın la. Yeter oğlum. Tukan abi yayınlar küçük yayıncılara destek verme ilgili projeleriniz var mı? 6.000 liradan 25.000 liraya kadar host atıyoruz. Reklam olmasın diye <laughs> 10 lira yollamış bir de ya. Vallahi küçük yayıncılara destek vermekle ilgili projemiz, yani bir proje yok ama hani genelde biz destek oluyoruz zaten deli gibi. Ben oluyorum en azından bizzat. Bizim çocuklar da oluyordur. Hani ne projeden kastı ne acaba, böyle Noobstar gibi bir şey mi? Formatınız var mı gibi mi sordu, onu anlamadım. <clears throat> Ha bak, reklam olmasın diye de isim koymuş, gördün mü? Hani adam Twitch nickini falan vermiyor. Diyor ki böyle bir projem var mı? Böyle adamları seviyorum. Abi sakallarını kestiğim makine hangisi acaba? Ne bileyim lan, Philips'in bir tane makinesi, pilli, şey şarjlı. Menüde ne var bugün? Menüyü söylüyorum. Birazdan ilk yayınlar abi severek izliyoruz. Seni çizdim bakıp. Ha dur, emek vermiş. Burada bir sanat var. İlk başta Infected biraz video bakacağım. Sonra Infected'a gireceğim. Ondan sonra Bully'e başlayacağız. Bully Bully. Sonra da Counter Strike sabaha kadar. Oh my god. Oluyor oluyor. Genelde insanlar göz çizerken sıçarlar, dengeleyemezler birbirine. Yani Twitch'i inceliyor musunuz gibi sormuş. Abi cevap tatmin edici, teşekkür ederim. İnceliyorum tabii canım. Bakıyorum sürekli. Zaten 2021'de size başından beri söylediğim çok manyak sırlarım var ya. Onlar hepinize yarar. Siz rahat olun.
Orada yemeğe gitti. Bayağı iyi. Bayağı iyi çizmiş bu arada. Yani kopya da değil bu. Tablet çizimi için bayağı iyi yani. Eline sağlık kardeşim. Emeğine sağlık. Ya hemen bir sakalı şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım. Bir sus lan. Adam yok etmiş. Ya ne sakalı? Ya düz çizgi çizemiyorsun. Kalkmışsın burada adam ağzına sıçmış. Orasında ben kafası biraz kel gibi mi olmuş ne? Yarrağıma bak. Hayret bir şey ya. En sinir olduğum insan tipi ya. Bir şeyden memnun olun, memnun. Beğenin. Beğenilerinizi bir beğenmeyi bilin lan. Çekiliş.